Ya benim aklım almıyor. Nasıl bir vicdansızlık bu? Cansu'nun babası. Babamı öldürmüş, inanabiliyor musun? Ya nasıl, nasıl yapabilir böyle bir şey?
Bilmiyorum Azra. O adamdan hiç böyle bir şey de beklemiyordum açıkçası. Ama merak etme sen. Cezasını çekecek Burhan.
Cansu'nun halini görmen lazımdı. Yıkılmıştı resmen.
Cansu'yu uzun zaman sonra ilk kez o kadar mutlu gördüm. Kolay değildi tabii onun için. Yaşadıkları çok ağır geldi.
Ya benim hala aklım almıyor. Nasıl bir vicdansızlık bu? İnsan kendi öz kızına nasıl yapabilir böyle bir şeyi?
Merak etme Azra. Burhan cezasını neyse çekecek.
Şu halimize bak ya. Nasıl kurtulacağız biz buradan? Sen hiç korkmuyor musun?
Korkmuyorum. Çünkü yanımda sen varsın. Kurtulacağız Azra. Beraber çıkacağız buradan. Sen de korkma.
Yaşanacak o kadar çok şeyimiz vardı ki bizim. Seninle hayalini kurduğum bir sürü şey. Biz bu sonu hak etmiyoruz Cenk.
Bizim sonumuz bu değil zaten Azra. Böyle olmayacak sonumuz. Hadi hayalini anlat bana.
Şu an çok anlamsız geliyor artık.
Olsun, hadi anlat sen. Bekliyorum.
Nasıl böyle olmayı başarıyorsun? Ya şu halimizde bile.
Çünkü seninleyken korkmuyorum Azra. Nedense biz yan yana olduğumuzda, birlikte olduğumuzda hiçbir şey korkutmuyor beni. İyi günde, kötü günde.
İyi günde kötü günde.
Hadi hayalini anlat bana.
Böyle yemyeşil bir bahar gününde biz seninle kırlara gitmişiz. Sadece ikimiz. Ben bir sepet hazırlamışım. İçinde senin en sevdiğin yemekler var.
Ben ne yapıyorum?
Sen de çay demlemişsin. İkram ediyorsun bana. Yemekleri yiyoruz beraber. Sen yemeklerimi çok beğeniyorsun.
Başka?
Çiçek topluyorsun bana kırdan. Sonra ben onları birleştirip taç yapıyorum kendime. Tacı alıp kafama takıyorsun. Çok çocukça oldu değil mi? Ama olsun, hayal etmek çok güzel. Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Ya ben sanırım biraz önce çiçekleri kıskandım. Saçlarına değiyorlar ya.
<laughs> Saçmalama deli. Çiçek onlar canım. Ne güzel işte.
Ne olsun canım işte. Saçlarına değiyorlar. Hem benim için en güzel çiçek sensin biliyor musun? Güldüğünde rengarenk. Bahar güneşi gibi her günüme doğuyor.
Kollarında yeşeren, güzelleşen bir çiçek. Peki sen? Senin hiç hayalin yok mu bizimle ilgili?
Benim hayalimle gerçeğim sensin.